İkinci günle kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün işleyeceğimiz konuya bakmadan önce dün ödev vermiştim. Öğretici ve Ö S Y M sorar soruları vardı birinci günün soruları. Onları çözdüğünü düşünüyorum. Çünkü konu ve soru şeklinde ilerlersek çok daha sağlam adımlarla devam ederiz. Hadi gel şimdi kitabımızdan ikinci günde hangi konuyu işleyecekmişiz ona bakalım. İkinci günde inorganik ve organik bileşikleri göreceğiz. Hemen İkinci günün kamp yoluna geliyorum. İkinci günün kamp yolunda boyama işlemini yapayım. Sen videoyu dinledikten sonra boyama işlemini yap, onu unutma. Bu arada destekleriniz benim için çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da kesinlikle unutma. Hadi gel şimdi konu anlatımımızın içeriğiyle başlayalım. Bu video içerisinde inorganik bileşikler ve organik bileşiklerle ilgili genel kavramları göreceğiz. İnorganik bileşiklerin detaylarını işleyeceğiz. Şimdi canlıların temel bileşikleri aslında çok temel bir konu. Yani çok çok önemli. Bu konuyu bilmeden e, T Y T ve A Y T biyolojiyi tam anlamıyla yapabilmen çok zor. O yüzden bu kısım çok önemli. dokuzuncu sınıfın ilk konusu yaşam bilimi biyoloji içerisinde canlıların ortak özelliklerinden sonra gelen konu burası. Çok çok önemli. Adı üzerinde canlıların temel bileşikleri diyoruz ya. Bu kısım çok önemli. Gerçekten temel atıyoruz. Anlamadığın hiçbir nokta kalmaması gerekiyor. Bu nedenle bu videoları çok sağlam dinlemeni senden istiyorum. Şimdi inorganik bileşikler ve organik bileşiklerin genel özelliklerine bakalım ilk önce. İnorganik bileşikler canlı bünyesinde üretilemezler, dışarıdan hazır olarak alınırlar. Canlı ne olursa olsun, ister üretici ister tüketici olsun, tüm canlılar inorganik bileşikleri dışarıdan hazır olarak alır. Bunlar sindirilmeden direkt hücre zarından geçebilirler. Çünkü küçükler bunlar. Sindirilmeye ihtiyaç duyan maddeler büyük maddeler oluyor. Hücre zarından geçemeyen büyüklükteki maddeleri biz sindirebiliyoruz. Bunlar küçük olduğu için pat diye geçebiliyorlar. Bunlar enerji vermezler. Ama bir istisna var. Kemosentez yapan canlılar. Çünkü bu canlılar inorganik maddeleri oksitleyerek enerji üretirler. Oksitlemek demek şu demek. Bir inorganik madde var. Bu inorganik maddeyi oksijenle parçalıyoruz. Aslında yakıyoruz. Daha sonra yeni inorganik madde yapıyoruz ve burada enerji üretmiş oluyoruz. Tamam mı? Bu ürettiğimiz enerjiyi de karbondioksit ve suyu birleştirmek için kullanıyoruz. Besin ve oksijen üretmiş oluyoruz. Tamam mı? Yani bu A T P'yi üretmek için aslında kemosentez yapan canlılar inorganik maddeleri oksitlerler. Yani inorganik maddeden enerji elde etmiş olurlar.
Ama kemosentez yapan canlılar dışında bunu yapan var mı? Yok, bunu unutma. Anlaştık mı? Kemosentez olayını prokaryot canlılar yapar ve onlar haricinde inorganik bileşiklerden enerji elde edebilen hiçbir canlı yok. Yapıcı, onarıcı ve genellikle düzenleyici moleküllerdir. Enerji vermediklerini söylemiştik. Neden genellikle diyorum? Çünkü kurşun, civa gibi maddeler de mineral maddedir. Ama bunlar ağır metal olduğu için toksik etki yaparlar ve bu nedenle düzenleyici olmadıklarını da ifade etmiş olayım. Peki inorganik bileşikler neler? Bunlar çok kolay. Asit, baz, tuz, su, mineraller. Yani beş tane olduğu için ve söylemesi çok kolay olduğu için aklında çok iyi bir şekilde kalır. Ama ben bunu bir biyoloji şifreyle söyleyecek olursam da bastım olarak kodlamanı isteyeceğim. Bastım yani baz, asit, su, tuz ve mineraller olarak inorganik bileşikler bizim karşımıza çıkmış oluyor. Bunun dışında organik bileşiklerle ilgili ne söyleyeceğiz? Yani inorganik bileşiklerle ilgili ne söylediysek tam tersini organik bileşikler için söylemiş olacağım. Ve hani ben inorganik bileşikleri bastım olarak kodlamıştım ya. Baz, asit, su, tuz, mineraller demiştim. O zaman bunun dışında kalanlar ne oluyor? Organik oluyor. Aferin sana. Yani böyle her şeyi ezberlemekten ziyade bir şeyi öğrenip onun dışında kalan öbürüdür demek çok daha mantıklı geliyor bana. Gelelim şimdi organik bileşiklere. Organik bileşikler canlı bünyesinde sentezlenebilir mi? Evet. Nereden anlıyorum? İnorganik bileşikler sentezlenemiyordu, değil mi? Yani üretilmek, sentezlenmek aynı şey, unutmayalım. Besinlerle alınanlar da var tabii ki. O zaman besinlerle alınanların çoğu büyük olduğu için hücre zarından geçemeyecek boyutta bunlar. Bu nedenle onlar sindirilip öyle hücre zarından geçebilir ve kana geçer ifadesini söyleyebiliriz. Yapıcı, onarıcı, düzenleyici ve enerji verici olmak üzere farklı görevlere sahipler. Şimdi bunların neler olduğunu söyleyelim. Sonra hangisi düzenleyici, hangisi yapıcı, hangisi onarıcı onu söyleyelim. Çok fazla karşımıza çıkıyor. Ö S Y M böyle kıyaslamalı şeyleri çok seviyor. O yüzden sık sık böyle kıyaslamalardan bahsedeceğim. Organik bileşikler nedir? İnorganik bileşikler dışında kalanlardır dediğini duyar gibiyim. Ama burada biraz daha şimdi açıklamalarını söylememiz gerekiyor. Karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, hormonlar, vitaminler, A T P yani enerji, nükleik asitler, bunlar organik bileşikler olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki dersimizde karbonhidratlardan başlayacağız. Sadece ben burada inorganik ve organiğin kıyaslamasını gör diye, karşılaştırmasını yap diye bu şekilde organik bileşiklerin genel özelliklerini burada vermek istedim. Şimdi burada bir de şunu söyleyecektik. Hangisi yönetici molekül, hangisi enerji veriyor, hangisi yapıcı, onarıcı, düzenleyici Ö S Y M bize sorar demiştim, değil mi? Enerji verenler karbonhidrat, protein ve yağdır. Hemen buraya yazdık. Peki düzenleyici olanlar hangileridir diyecek olursak.
Çok fazla karşımıza geliyor. Seçeneklerde de mutlaka soruyor. Karbonhidratlar düzenleyici değildir. Unutma, tamam mı? Yanılgıya düşme, özellikle bunu bilmeni istiyorum. Proteinler, yağlar, enzimler, vitaminler ve hormonlar, bunlar düzenleyici moleküllerdir. Nükleik asitler ise yönetici molekül olarak karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi gelelim inorganik bileşiklerin detaylarına bakmaya. Neydi? Bastım olarak kodlamıştık. Asit, baz, tuz, su, minerallerde asitlerden başlıyoruz. Suda çözündüklerinde H artı iyonu verenler asitlerdir. Bunların tatları ekşidir. pH'ları ise sıfır ile yedi arasındadır. Turnusol kağıdını da kırmızıya çevirirler. Bunu şu şekilde düşünebilirsin. Anne kızartır, baba morartır diye düşünebilirsin. Anne asit kırmızıya çeviriyor. Baba da baz maviye çeviriyor. Yani morartıyor gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Bu şekilde aklımızda kodlayalım. Şimdi pH metre dediğimiz şey sıfır ile on dört arasındaki bir değer. Aşağıda verdim. İşte burada yedi dediğimiz değer nötr değer. yediden sıfıra doğru gittikçe asitlik artıyor, bunu unutma. Burada da hangi besinlerin hangi asitlik derecesinde olduğunu da kısmen göstermek istedim. Ama şu besin şu asitlik değerindedir, şunun pH'ı budur diye bilmene gerek yok, tamam mı? Sadece gözünde canlansın, biraz daha çalışma şevkin artsın diye bu şekli vermek istedim. Bazılara gelelim. Bazılar suda çözündüklerinde hidroksil iyonu verirler. Yani O H eksi iyonu verirler. Bunların tatları acıdır. Tatlarının acı olduğunu şöyle düşünebilirsin. Çamaşır suyu böyle ya da deterjan türevli şeyler bazik olan elemanlardır. Yani hiç tadına baktın mı bilmiyorum, hiç tavsiye etmem ama bunlar acıdırlar arkadaşlar. pH değeri de yedi ile on dört arasındadır. yediden on dörde doğru gittikçe de bazlığın arttığını söyleyebiliriz. Turnusol kağıdını ne yapıyorlardı? Yani babalar ne yapıyordu? Morartıyordu. Maviye çevirdiklerini de söylemiş olalım. Tuzlara gelecek olursak da bunlar asit ve bazların birleşmesi sonucu oluşan elemanlar. Bunların pH değerinin de nötr civarında olduğunu söyleyebiliriz. Tamam mı? Bu şekilde. Burada önemli olan şu. yediden on dörde doğru gittikçe sayısal olarak bir artış var. Tamam, bazlık artıyor diye düşünebilirsin. Ama yediden sıfıra doğru gittikçe sayıda düşme olmasına rağmen asitliğin arttığını unutmamanı istiyorum. Kelime oyunlarına düşmemen için bunu hatırlatmış olayım. Zaten Ö S Y M bize sınavda soru sorarsa asit, baz, tuzdan sormaz da mineraller ya da sudan sorar. O yüzden oralara biraz daha ağırlık vereceğim. Gelelim suya. Su canlılar için çok önemli. Düzenleyici bir molekül. Hem inorganik hem düzenleyici ama enerji vermediğini unutma, tamam mı? En iyi çözücü madde.
Çünkü benim elime bir bardak alsam, su attım, içine şeker ya da tuz attım. Karıştırayım karıştırayım, hemen ne olur? Şekerli su çözülmüş olur. Yani orada ben artık şekeri göremeyecek dereceye gelebilirim. En iyi çözücü olduğunu bu şekilde düşünebilirsin. Atıkların vücuttan uzaklaştırılmasını su görev almış oluyor. Yani ben boşaltım yapmak için o zaman suya ihtiyaç duyar mıyım? Kesinlikle duyarım, değil mi? Zaten boşaltım dediğimiz olayda içtiğimiz suyla doğru orantılı artmış ya da azalmış oluyor. Hidroliz dediğimiz olay neydi? Yıkım olayıydı. Yani katabolizmaydı, değil mi? Ben şimdi yemek yedim. Yemek yedikten sonra su içmeliyim ki sindirimim hızlı olsun, değil mi? İşte sindirim dediğimiz olay da bir yıkım olayı mıydı? Yani bir hidroliz miydi? Evet. O nedenle hidroliz tepkimelerinde, yani yıkım tepkimelerinde su ne olmuş olur? Harcanmış olur, unutmayalım. Vücut ısısının düzenlenmesinde görev alıyor. Yani biz terliyoruz. Terleyince ne oluyor? Su atmış oluyoruz. İşte bu şekilde de vücut ısısının düzenlenmesini sağlamış oluyor. Suyun öz ısısı yüksek olduğu için sular geç ısınır, geç soğur. Bu nedenle su altında yaşayan canlıların hayatı da daha kolay olmuş olur. Enzimlerin çalışması için organik bileşikler içerisinde enzimler de vardı, değil mi? Enzimleri de o kısımda detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şunu bilmelisin ki enzimlerin çalışabilmesi için ortamda yüzde on beş oranında su olmalı. yüzde on beşin altında enzimler çalışmıyor. Bu nedenle metabolik faaliyetlerin gerçekleşebilmesi için enzime ihtiyacım var. Enzimin de çalışabilmesi için suya ihtiyacım var. Çok önemli, unutmayalım. Yani buradaki mantığı şöyle düşünebilirsin aslında. Bir kuru üzüm olsun, bir de yaş üzüm olsun. Hangisi daha çabuk bozulur? Tabii ki yaş üzüm, değil mi? Zaten kuru olanların biraz daha fiyatının fazla olmasının sebebi budur. Yani daha geç bozulduğu için falan ya da içindeki su azaldığı için, kilo yapmadığı için gibi gibi bir sürü etken var. Ama en önemli etken hani daha geç bozulması. İşte suyu gitmiş olduğu için enzimatik reaksiyonlarda yüzde on beş su varlığında çalışıyordu. Enzimatik reaksiyonlarda yüzde on beşlik bir su oranında çalışıyordu. O zaman kuru üzümün daha geç bozulmasının sebebi içinde enzimlerin çalışmıyor olması. Enzim dediğimiz şey de bakterinin içinde de var. O nedenle bakteriler çoğalamıyor, bizim besinimiz de bozulamıyor diye düşünebilirsin. Bir de suyun adezyon ve kohezyon kuvveti var. Adezyon kuvveti dediğimiz suyun bulunduğu yüzeye tutunmasıdır. Kohezyon kuvveti de su moleküllerinin birbirine tutunmasıdır. Su molekülleri birbirine tutunduğunda bir yüzey gerilimi oluyor. Bu nedenle suyun üzerinde çok hafif böcekler batmadan durabiliyor. Adezyon kuvveti sayesinde de hani su molekülleri bulunduğu yüzeye tutunuyordu ya, işte bu sayede de su molekülleri yukarılara doğru taşınabiliyor. Aslında adezyon ve kohezyon kuvvetinin birlikte etkisiyle beraber su molekülleri bir bitkide kökten yapraklara doğru rahat bir şekilde taşınmış oluyor. Bir de suyun taşıyıcı özelliği var. Taşıyıcı özelliği ne demek? Şimdi Bizim damarlarımız var. Damarımızın içinde de kan var değil mi? Kan benim, damar benim. İşte damarımızda kan akıyor ya, kanımızın içerisinde de su var. Zaten su olmasaydı, yoğun olsaydı kan akmazdı, pıhtılaşma olurdu, ölürdük falan filan. Yani taşıyıcı özelliği sayesinde de bu şekilde kanımız bizim damar içerisinde rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Ya da taşıyıcı özelliği sayesinde bitkilerde de su molekülleri kökten yapraklara doğru taşınmış oluyor. Soymuk borusu dediğim şey burada şu. Bitkilerde bir suyun taşındığı boru var, bir de besinlerin taşındığı boru var. Besinlerin taşındığı boruya soymuk borusu diyoruz. Bu A Y T konusu içerisinde anlatacağım yerlerden birisi olmuş oluyor. Bir de burada şunu söylemeliyim. E, suyun donma özelliği var. Mesela bir göl düşün. Gölün üst katmanı donuyor. Donduğu zaman, şimdi şu elime gölün yüzeyi düşün. Altta göl var. Burası donsa, donduğu için soğuk hava buraya çarpıyor, geri gidiyor. Çarpıyor, geri gidiyor. Aşağıda biraz daha sıcak bir hava mı var? Evet. İşte o zaman suyun altında yaşayan canlılar daha iyi bir şekilde hayatlarına devam etmiş olurlar mı? Kesinlikle olurlar diye düşünebilirsin. Bir de çok önemli, A Y T'de de yine karşımıza gelecek. Ama T Y T kısmı içinde önemli seçeneklerde de karşımıza geliyor. Şimdi karbondioksit ve su birleşerek besin ve oksijen yapılıyor. Bu bir sentez reaksiyonu. Bu bir fotosentez tepkimesi, tamam mı? Fotosentez tepkimesi deyince bu. Şimdi o zaman inorganik maddeler birleşti, organik madde yapıldı değil mi? Yani yapıldı. O zaman bu bir yapım tepkimesi. Zaten fotosentez adından da anlayabiliyoruz. Birinci gün anlattıklarımı da aslında kısmen şu an tekrar etmiş oluyorum. Şimdi ben şunu biliyorum. Besine giden karbon, karbondioksitten gidiyor. Ama açığa çıkan oksijendeki oksijen giren sudan geliyor. Bu nedenle sorularda bize şunu söyler. Atmosfere verilen oksijenin kaynağı su molekülüdür der. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Bu da yine suyun bizim için ne kadar önemli olduğunu ifade etmiş oluyor. Yani benim soluduğum oksijeni kim sağlıyor? Su molekülü sağlamış oluyor. Unutma. Hemen kendime not kısmını okuyalım. Buna göre o zaman fotosentez yapan bazı canlılar, yani bitkiler ve siyanobakteriler besin üretmek için suya ihtiyaç duyar demelisin diye senin adından yazmışım gibi buraya koydum. Şimdi niye böyle söylüyoruz? Yani hocam fotosentez yapan canlıların hepsi su kullanmaz mı? Kullanmaz, tamam mı? Yani e, hidrojen sülfür bakterileri var. Onlar H iki S kullanırlar ve bunun sonucunda da açığa kükürt gazı çıkartırlar. Oksijen değil. O da yine A Y T konusu olduğu için detaya girmek istemiyorum. Burada sadece söylemek istediğim şey şu.
Fotosentez yapan bazı canlılar suya ihtiyaç duyarlar. Suyu kullanarak fotosentez yapan canlılar atmosferin oksijen kaynağını oluştururlar. Çok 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 önemli. Tamam. Şimdi suyla ilgili bilmemiz gerekenler de bunlardı. Gelelim minerallere. Mineraller inorganik midir? Kesinlikle öyle. O zaman inorganik bileşikler için genel özellik ne söylediysem hepsi mineraller için geçerli mi? Evet. Bitkiler tarafından topraktan alınıyor. Hayvanlar da besinlerle mineralleri almış oluyor, değil mi? Yani canlı ne olursa olsun minerallerin hepsi dışarıdan hazır mı alınır? Evet. Enerji verir mi? Vermez. Çünkü inorganiklerin hiçbir enerji vermiyordu. Eksikliğinde hastalıklar görülüyor. Düzenleyicidirler genel olarak. Çünkü kurşun, civa gibi olan ağır metaller vardı. Onlar toksik etki yaptıkları için düzenleyici olmadıklarını söylemiştik. Şimdi burada önemli bazı minerallerden bahsedeceğim. Çok fazla mineral var ama bir kısmını sadece ben burada söylemiş olacağım. Kalsiyum bizim vücudumuzda en fazla bulunan mineral. Niye? Çünkü kemik ve dişlerimizde var. Vücudumuzda da çok fazla kemik olduğu için en fazla olduğunu söyleyebiliriz. Kemik ve dişlerin yapısına katılıyor. O zaman benim bunu vücuduma az almam kemiklerimin ve dişlerimin zarar görmesiyle mi sonuçlanır? Evet. Kas kasılması ve kanın pıhtılaşmasında görevli olduğunu, eksikliğinde de yine bu gibi durumlarda sıkıntı yaşandığını söyleyebiliriz. Kalsiyumu çok alırsam da ne olur? Bu sefer böbrek taşı problemi de yaşayabilirim. Onu da unutmayalım. Yani minerallerin eksikliği hastalığa sebep olduğu gibi fazlalığı da hastalıklara sebep olur. Demire gelecek olursak hemoglobinin yapısına katılır. Hemoglobinin yapısına katılır diyorum ama hemoglobin ne hocam? Ben bilmiyorum ki, biyoloji sıfır bende. Kana kırmızı rengini veren madde ne? Vişne vişne suyu değil, değil mi? Bu hemoglobin işte arkadaşlar. Bu içerisinde demir minerali bulunan protein yapılı bir pigment. Bu nedenle insanlar için çok önemli. Çünkü bizim yapımızda kan var. Kan olduğu için hemoglobin de çok önemli. Aynı zamanda o zaman ben bunu demiri eksik alırsam ne hastalığı yaşarım? Kanla ilgili bir problem yaşarım. Yani kansızlık problemi yaşayabilirim. Buradaki kansızlık kan eksikliği olmuş oluyor. Bunu da özellikle vurgulayayım. Klorofilin sentezinde görev alan enzimin yapısına katılır. Aman Allah'ım, o kadar önemli bir şey söyledim ki. Bak şimdi Ö S Y M diyor ki klorofilin yapısına katılır diyor. Bir de klorofilin sentezinde görev alan enzimin yapısına katılır diyor. Bak ikisi farklı şeyler. Klorofilin yapısına katılan magnezyumdur. Klorofilin sentezinde görev alan enzimin yapısına katılan demirdir. Unutma, ayrımı sorulur. Tamam mı? Magnezyuma gelecek olursam insanlarda kemik ve dişlerin yapısına katılıyor. Bitkilerde ise klorofilin yapısına katılarak düzenleyici olarak görev almış oluyor.
Fosfora gelecek olursak çok söyleyeceğiz. Fosforu çok dillendireceğiz organik bileşikler içerisinde. Çünkü fosfor yağların yapısına katılıyor. Yağ dediğimiz şey bizim hücre zarımızda var mesela. Fosfolipid tabaka. İşte burada fosfor bulunuyor. Aynı zamanda nükleik asitler vardı. D N A ve R N A. Onların içerisindeki nükleotitlerde bulunuyor. A T P dediğimiz adenozin trifosfat. Şuradaki P var ya, işte buradaki P bu P olmuş oluyor. Yani A T P'nin nükleik asitlerin ve hücre zarının yapısına katıldığı için çok önemli olan bir mineraldir diyebiliriz. Eksikliğinde diş ve kemik problemleri oluşmuş oluyor. Sodyum potasyuma gelecek olursak vücudun iyon dengesinin ayarlanmasında görevli. Şimdi sodyumu gördüğün zaman hemen vücuttan su çıkıyormuş gibi düşünmeni istiyorum, tamam mı? Sodyum klorür zaten hani sodyum klorür dediğimiz şey bir tuz. N A C L, yani içinde Na var. O yüzden vücudumuzdaki iyon dengesini ayarladığında bu şekilde söylüyoruz. Yani iyon dengesi demek vücuttaki su dengesi gibi düşünebilirsin. Aynı zamanda Aynı zamanda sodyum, potasyum sinirsel uyartı iletiminde görevli ve kas kasılmasında görevli. Bizim kaslarımızın düzgün bir şekilde kasılmasında da etkili olmuş oluyor. Eksikliğinde kramplar olabilir, halsizlik olabilir ve sindirim bozuklukları yaşayabiliriz. İyota gelecek olursak, şu bölgemizde bizim tiroid bezimiz var, tamam mı? Tiroid bezimizden tiroksin hormonu salgılanır. Bu tiroksin hormonunun yapısında da iyot vardır. İyot eksik olursa bu tiroksin hormonu yeterince salgılanmaz. Tiroid bezi de der ki çok çalışayım, çalışayım, çalışayım ben tiroksin hormonu üreteyim. O zaman burası şişer ve guatr hastalığı oluşmuş olur. Yani iyotlu yiyecekler de dengeli bir şekilde bizim vücudumuza alınması gereken minerallerdir diyebilirim. Bu mineraller önemli olanlardı. Karşımıza çıkma ihtimali yüksek olanlardı. Bunlardan bahsettim. Bunun dışındaki mineraller de yine bizim için önemli ama en önemlilerini bu şekilde ifade etmek istedim. Şimdi organik bileşiklere başlayacağız bir sonraki e, günümüzde. Yani karbonhidratlardan başlayacağız. Ama oraya başlamadan önce ben sana şunu söylemek istiyorum. Organik bileşiklere başlamadan önce mutlaka bilinmesi gereken şeyler var. Bence bunlar birçok kaynakta eksik olarak veriliyor. Yer yer konunun içerisinde veriliyor. Ama bence böyle yapılmamalı. Çünkü öğrenciler her kavramı bilmiyorlar. Biyoloji sıfır olarak başlıyorlar. Ben de bu nedenle size burada başlangıçta vermek istedim ki biz sağlam temellerle gidelim. Organik bileşiklerin en küçük, en anlamlı yapı birimine monomer diyoruz. Bu monomerlerin, yani benzer ya da özdeş olan monomerlerin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya da polimerler adını vermiş oluyoruz.
Monomer küçük, polimer büyüktür. Ama her küçük şeye monomer diyemiyoruz, her büyük şeye de polimer diyemiyoruz, unutma. Şimdi biraz daha detay işleyelim. Yapı taşı bir birim anlamına gelen şey monomer demek. Anlaştık mı? Sindirilmeden hücre zarından direkt geçebilirler. Çünkü çok küçükler bunlar. Mono yani, tamam mı? Sindirilmelerine ihtiyaç yok. Her küçük madde monomer değildir. Monomerler de küçük maddeler gibi hücre zarından geçebilirler. Yani monomer ve küçük maddenin ortak özelliği neymiş? Hücre zarından direkt geçebilmeleriymiş. Polimerlere bakacak olursak poli çok demek. O zaman bunlar çok sayıda monomerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. E, sindirilmeden hücre zarından geçebilir mi? Geçemez. Çok sayıda monomer var ya içinde. Onları o zaman benim sindirmem gerekiyor. Her büyük madde polimer değil ama ikisinin ortak özelliği ne? İkisi de hücre zarından sindirilmeden geçemez. Peki monomerler ve polimerler neler? Ya da küçük madde ve büyük maddeler neler? Bunlar bize soruluyor. Öğretmenimiz de bize böyle derste anlatırken falan işte monomer, polimer diyor ama keşke biz bunları bilsek, değil mi? Hadi gel bilelim. Monomer maddeler, amino asitler, glikoz, galaktoz, fruktoz gibi monosakkaritler, bunlar monomer maddelerdir. Tamam mı? Monosakkarit dediğimiz şeyi de yarınki konumuzda işleyeceğiz. Merak etme. Sadece burada şunu bil. O zaman glikoz, galaktoz, fruktoz ve amino asitler neymiş? Monomer maddelermiş. Peki küçük olup monomer olmayanlar neler? Gazlar, su, yağ asitleri, gliserol, ayıraçlar, vitaminler ve mineraller küçük maddeler olmuş oluyor. Küçük ve monomer maddelerin ortak özelliği neydi? Hücre zarından vın diye geçebilmeleriydi. Unutma, sindirilmeden hücre zarından geçebiliyorlar. Polimer maddeler neydi? Monomerlerin bir araya gelmesiyle oluşması gerekiyordu. O zaman nişasta, glikojen, protein, enzim bunlar nedir? Polimerlerdir. Ama büyük olup polimer olmayanlar neler? Maltoz, laktoz, sükroz, yağlar bunlar da polimer olmayıp büyük olan hücre zarından direkt geçemeyen maddeler olmuş oluyor. Zaman içerisinde biz bunları çok kullanacağız. Bence ben senin yerine olsam şöyle yapardım. Hemen bunu e, not olarak alırdım, postite falan yazardım. Masamın karşısına yapıştırırdım. Çünkü çok önemli. Karşımıza geliyor. Özellikle hücre zarından madde geçişleri kısmında daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. O maddeler neye göre geçiyor? Neden sindirilmeden geçiyor? Sindirilmeden geçince ne olur? Geçmeyince ne olur? Yoğunluk nasıl değişir? Onları hep birlikte görmüş olacağız.
Bir de dehidrasyon ve hidroliz kavramlarından dün bahsetmiştim aslında. Dehidrasyon neydi? Yapım olayıydı. Hidroliz yıkım olayı. Küçük maddeden büyük madde yaparken açığa su çıkardığım tepkimelere dehidrasyon tepkimesi diyoruz. Yani hemen bir örnek verelim. N tane amino asit bir araya geldi. Protein yaptı ve açığa su çıkarttı. O zaman okun sağ tarafına doğru olan reaksiyon nedir? Dehidrasyondur. Dehidrasyon bir yapım tepkimesi olduğuna göre enerji harcanır mı? Birinci günden hatırla. Evet hocam, tabii ki harcanır. Çünkü yapıcı olmak zordu. O yüzden enerji harcanır. Aferin sana. Hidroliz dediğim şey de büyük maddelerin su kullanılarak daha küçük parçalara ayrıştırılması. O zaman ben proteini su kullanarak amino asite mi dönüştürüyorum? Evet. Yani bu hidroliz midir? Evet. Büyük maddeyi küçük maddeye dönüştürüyorsam o zaman parçaladım ve açığa bir sürü bir şey çıktı. Bir sürü bir şey çıkınca enerji kazanmış oluyorum diye düşünmeni istiyorum. Burada harcanan şey ısı enerjisi olmuş oluyor. Bunu da unutma. Tamam mı? Anabolik reaksiyonlar yapıcıdır, yapım tepkimeleridir. Katabolik reaksiyonlar yıkım tepkimeleridir. Bunu unutmayalım. Ama ben şunu demeliyim burada. Şimdi su açığa çıkan her tepkime dehidrasyon ya da su kullanılan her tepkime hidroliz olmaz. Bu olmadığı için de zaten Ö S Y M gelir pat diye bunu sorar. Ama biz ona düşmeyeceğiz çünkü burada açıklıyoruz. Fotosentez reaksiyonunda su kullanılır. Fotosentez tepkimesini bilmemiz lazım bunu yapabilmek için. Karbondioksit ve su birleşir, besin ve oksijen yapılır. Bak, su kullandım mı burada? Normalde ben su kullanılan tepkimelere hidroliz demiştim ama bu fotosentez, sentez bir yapım. O zaman her su kullandığım tepkime, yani her sakallıya dedem demiyorum. O zaman burada su kullanarak gerçekleştirdiğimiz bu tepkimeye de hidroliz tepkimesi diyemeyeceğiz. Bunu da görmüş olduk. Bu tarz şeyler istisnai şeyler olduğu için Ö S Y M de bunlara bayılıyor, yani seviyor. O yüzden ben de buraya özellikle vermek istedim. Bir de ne demiştik? Su açığa çıkaran her tepkimeye de biz dehidrasyon demiyoruz demiştik. Mesela solunum reaksiyonunda su açığa çıkar ancak solunum dehidrasyon değildir. Hemen solunum tepkimesini bilelim. Nereden bileceğiz? Biraz önceki şuradaki söylediğim fotosentez tepkimesiydi ya. Bunun tam tersi solunum. Yani besinin oksijenle parçalanması sonucu karbondioksit ve su açığa çıkan bu tepkimeye solunum tepkimesi diyoruz. Burada büyük madde yapı birimlerine ayrıştırılıyor. Yani parçalanıyor. Bu bir hidroliz, bir yıkım tepkimesidir. O nedenle su açığa çıkardığımız her tepkimeye de yine dehidrasyon tepkimesi diyemiyormuşuz. Bunu unutmayalım. Tamam mı? Dediğim gibi Ö S Y M bunu seviyor. Şimdi cevap sende sorusuna geldim. Bu soruyu senin çözmeni istiyorum ve doğru cevabını yorumlardan bekliyor olacağım. En kısa zamanda da ben de doğru cevabı yorumlara yazacağım. Şimdi biz ikinci günü bitirdik. Kamp kitabımızdan bugünün sorularını, öğretici ve Ö S Y M sorularını mutlaka çözüyorsun.
Konuyu işledikten sonra sorusunu çözdüğümüzde çok daha sağlam temellerle gideceğiz. Bunu unutma. Video içerisinde aklına takılan, anlamadığın, ya şu neydi, bu neydi, ben kaçırdım mı acaba dediğin herhangi bir şeyi yorumlara yazabilirsin. Desteklerin benim için çok ama çok kıymetli. Güzel yorumlarını da bekliyor olacağım. Kanalıma abone olmayı da unutma. Arkadaşlarına tavsiye etmeyi hiç hiç unutma. Seni seviyorum. Yarın görüşürüz. Ödevini yapmayı unutma. Soracağım. Bugünü de kamp yolunda boyamayı unutma. Görüşürüz. Hoşça kal.